Öcalan, Öcalan,
Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan,
Öcalan,
Öcalan, Öcalan, Öcalan.
Öcalan,
Ey apo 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 apê me Kurdan Serok û rêber bijî Öcalan Apo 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 apê me Kurdan Serok û rêber Sayın Öcalan Birêz Öcalan Sayın Öcalan Birêz Öcalan Sayın Öcalan
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı.
Tera Birêz Öcalan.
PKK'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı. Hatta eyaletler, demokratik özellikler filan filan, bunların hiçbirisi artık suç değil.
Sürekli Öcalan adına yalan söylüyorlar. Öcalan başkanlık sistemine karşı, Öcalan AK Parti ile koalisyona karşı, Öcalan şöyle diyor böyle diyor. Külliyen bunlar da yalan. Öcalan'ın adını kullanarak sürekli toplumu kandırıyorlar. Öcalan bunları muhtemelen yakalasa sopayla kovalar diye düşünüyorum ben. Her şeyi mahvettiniz diye.
Hey apo apo apo.
Abdullah Öcalan televizyon seyrediyor. Belki bizi seyrediyordur. BDP Abdullah Öcalan'ı içeride tutmak için uğraşıyor. Bakın çok açık söylüyorum. Abdullah Öcalan'ı içeride tutmak için uğraşan BDP'nin bizzat kendisidir.
Tera Birêz Öcalan.